Lan çıkmışken yiyecek bir şeyler de mi alsam ya, ne yapsam ya? Ya da gidince arkadaşla beraber yeriz. Arkadaşlar bugün noterden çıktım. Benim arkadaş İstanbul'dan biriyle anlaşmış, araba almış ama şu anda işte olduğu için dedi ki sana zahmet dedi, gidip halleder misin o işleri dedi. Dedim tabii, neden olmasın. Gerekli bilgileri ondan istedim. Telefonla yolladı bana. Dayı ne yapıyorsun lan orada, burayı dağıtmışsın, ne yapıyorsun dayı? Adam market arabasını bıraktı, şimdi de Ford Transit inceliyor lan. Lan çöp kutusunu mu devirdin? Evet, ilk defa mantıklı bir şeyi inceliyor arkadaş. Arabada çizik var mı yok mu ona bakıyor herhalde de. Sen bunu nasıl başardın ya? Nasıl bir öküzsün sen ya? Ama senin beynin yoktu değil mi? Bir daha bakayım. Harbiden yok arkadaşlar. Hala beyni yok bunun. Olmadığı için zaten burayı da dağıtmış gördüğünüz gibi. Allah'tan bizim arabaya bir şey yapmamış ha. Yani umarım yapmamıştır. Temiz bir Peugeot yüz altı aldı arkadaş. Otoban faresi. Ama arkadaş biraz bizim kanı hızlı akan tiplerden olduğu için aldığı araba pek de böyle normal bir araba değil arkadaşlar. Abartı egzozlu. Vay, içeride Türk bayrağı da var ekranda. Irmağının akışına. Şöyle araca biraz gaz verelim. Abi mükemmel ya. Tam bir genç arabası ya. Vın vı vı tutu vı tutu. Şöyle yavaştan da yola çıkalım arkadaşlar. Klasik İstanbul trafiği. Aa, öndeki mal vurdu bak. Öndeki mal kesin vurdu, dörtlüleri yakıyor. Birader senin plaka nerede ya? Çalıntı mı ya araba? Alo açacağım aç. Birader önde plaka var mı? Önde. Aa önde de yok lan. Oğlum adam arabayı, armayı, logoyu da sökmüş götürüyor. Adam arabayı sökmüş götürüyor arkadaşlar. Bak arkadakilerde var plaka. Lan sende de yok. Gel buraya gel. Ya siz hayırdır, burası kaçakçı mı dolu böyle? Bunlar ne ya? Plaka siyah. Evet arkadaşlar, plakaya sansür atmış adam. Aynı şekilde bu tırcı abi de sansür atmış. Bana mı öttürüyorsun lan sen? Döverim sen ha. Bak hala öttürüyor. Birader bir saattir trafik vardı burada. Allah Allah. Şimdi yetiş, yetişebiliyorsan hadi. Hadi o kadar artistlik yaptın. Yetiş şimdi. Ya şurada durup bir namaz mı kılsak arkadaşlar? Saat on iki. Az sonra ezan okunacak. Birader çalıntı arabayla bir daha görmeyeyim seni burada. Neyse Tekirdağ'da kılarız arkadaşlar ya. Lan elimi yanlışlıkla bu tarafa attım sinyal kolunu çalıştırmak için. Bizde öyle bir sinyal kolu yok ki. Niye buraya atıyorum elimi? Böyle bir sinyal kolumuz var, basmalı. Bu saatte neyin trafiği bu abi ya? Bu saatte neyin trafiği, gözünüzü seveyim ya. Altımızda mis gibi arabamız var. Biz akalım gidelim arkadaşlar. Otoban faresi diye boşuna dememişler. Yani farelik böyle aralardan kaçmak olabilir mi? Olabilir. Şurada bir ambulans konvoyu görüyorum. Ciddi mi? Gerçekten ambulans konvoyu mu var lan burada? Ülkede herkes kafadan hasta olunca arkadaşlar böyle oluyor. Ambulanslar artık sıraya giriyor. Hangi birini taşıyacağını bilemiyor. Öyle değil mi ablacığım? Çok haklı, çok haklıyım değil mi? Valla biz herkese değdire değdire gidiyoruz herhalde ya. Ama bu da beklenecek gibi değil yani. Fare olmak bunu gerektirir arkadaşlar. Şu fareden değil ama yani. Osman abi yine almış yanına ablasını, gidiyor bak bak. Osman abi pasatı da çekmiş altına. Vay çakal vay. Şu an kimseye değmiyoruz lan. Hatta yandakiyle beraber ilerliyoruz bir de. Canım benim, fazla ilerleme dur. Arkadaşlar biz niye bu arabaların altını görüyoruz lan? Biz niye yerin dibinden görüyoruz dünyayı burada? Sadece ölüler görülür dedikleri bu olsa gerek arkadaşlar. Dünyaya içinden bakıyoruz. Ama bu arabayla sapıklık da yapılır ha. Herkesin altı gözüküyor lan. Tövbe tövbe. Çok alçak gönüllü bir araba arkadaşlar. Yani yerin dibinden izliyor dünyayı. Sana da helal olsun. Böyle bir viraja giriş mi var ya birader ya? İşte otoban faresi hak ettiği yere çıktı arkadaşlar. Otoban faresi şu anda hak ettiği yerde ve anırıyor adeta. Allah, yol tutuşu falan iyi ama iyi gidiyor. Fare yola iyi tutunuyor demek ki. E ne demişler? Ananı avradını.
Maşallah dediğim, evet, şaha kalktı, evet fare kalktı arkadaşlar ve evet şu anda dünyanın düz gözüküyor olması lazım. Bakıyorum hemen aynaya. Evet arkadaşlar, bu sayede dünyayı da düz görüyoruz, en azından aşağıdan bakmıyoruz, yerin dibinden bakmıyoruz dünyaya şu anda. Görmemiz gerektiği açıdan görüyoruz dünyayı, evet. Bunu öyle. Lan tırın da altından baktık sapık gibi ya, tövbe ya. Çok sağlam şom ağzım olduğunu söylemiş miydim ya? Bunu kaçıncı söyleyişim ya da hatırlamıyorum ama aşırı güzel bir şom ağzımız var arkadaşlar. Maşallah dediğimiz iki dakika yaşamıyor. Arabanın altı direkt vurdu ya. Buradan biz bir bağlanalım otobana da akalım gidelim. Bak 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 gişeler doldurmuşlar bak. Adamsınız lan siz. Ama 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 kantara girdik. Anana. Lan ne oluyor ne oluyor? Allah belanı vermesin. İki teker yaptım Peugeot'yla. Evet arabayı tarttırdık arkadaşlar. Ama kaç kilo olduğunu göremeden çıktık. Bir sonraki gelen tır muhtemelen bakar kaç kilo olduğumuza. Minnacık araba zaten, ne kadar ağırlığı olabilir ki? Oh, dönemiyorum. Burada ne yazıyor lan? Front U S B yazıyor. Ön U S B diyor. Arka U S B de mi var arabada? Evet, arka U S B'yi göstermek için arkasını dönen adam gibi adam Peugeot yüz altı. Vallahi helal olsun. Çok kaliteli arabasın be Peugeot be. Allah arkadaş arabayı aldığına pişman olacak gibi duruyor ya. Aynalar çünkü bayağı sıkıntı arkadaşlar. Burada ne, neyi bekliyorsunuz lan? Ne, ne bu trafik arkadaşlar? Böyle trafik mi olur? Ha bu Laz şivesinden dolayı rahatsız olanlar varmış. Onu duydum. Ha ben bir Laz uşağı olarak burada gerçekten Trabzonlu değilim. Evet. Araba da rahatsız oldu görmüş olduğunuz gibi. Yalnız değilsiniz arkadaşlar. Peugeot da sizi destekliyor. Şöyle söyleyeyim, bir video çekiyorum. Video mesela atıyorum sekiz dakika dokuz dakika. Ben o video boyunca bir ya da iki dakikasında şiveli konuşuyorum. Bunu da parça parça yapıyorum. Hani bu bir iki dakika için bence çok fazla büyütmeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü hep aynı çizgide ilerlemek, hep aynı tonda ilerlemek bence biraz sıkıcı olur bir süre sonra. Videolara sürekli değişiklikler katmaya çalışıyoruz bu yüzden elimizden geldiğince. Ve bu değişiklikler de genelde tepki çekiyor. Ama çok da büyütülecek şeyler olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden biz ne yapacağız uşaklar? Eğlenmemize bakacağız. Anlatabiliyor muyum? Burada viraja girerken mesela bu Peugeot takla atar bak. Ben söyleyeyim size. Allah belanı vermesin. Senin gibi arabanın yapacağı yol tutuşunun var ya şimdi buradan gel. Araba üçte kaldırdım ha ona göre. ikideydi ama üçte kaldırdım. Nasıl oldu bu ben de bilmiyorum. Ya bunlar yine burada yavaşlıyorlar mı boşu boşuna ya? Ya harbi diyorum bak, buraya şerit koymuşlar gelin geçin diye. Adamlar burada gidiyor ya. Enayiler bunlar ha. Selamünaleyküm abi. O önüme kırıyor ite bak. Oğlum ne önüme kırıyorsunuz lan? Gişelerden yüz yetmiş ile geçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü otoban faresi olmak bunu gerektirir. Bir otoban faresinin gişelerden geçebileceği minimumumuz yüz ellidir arkadaşlar. Daha az hızla geçtiğiniz zaman orada ceza yazılıyor Peugeot yüz altılara. Bu arada iki yüz kilometre hızla evet, önümüze gelene bin tekmek. Arabanın küçük olduğuna bakmayın. Önemli olan boyu değil işlevi arkadaşlar. Araba da bize bunu gösteriyor. Önüne geleni katıp götürüyor. Burada çevirme mi var birader ya? Ya siz çok alıştınız ha bak ben söyleyeyim bak bir dakika bir saniye. Abi bizim tanıdık adam değil mi ya? Şşt, Necmi, Necmi bak bak ensesine vuracağım kaç, tamam mı? Necmi. Oğlum yanında da araba var lan. Şş, oğlum arabada da polis var. Bak bak arabada da polis var, yapma. Aa pardon, görmemiştim görmemiştim. Amirim kolay gelsin amirim. Scania mı kaçırıyor bizim arkadaş? Ne arkadaş mı? Şey a, a, yani arkadaş öylesine dedim. Aa, lafın gelişi amirim. Laflarına dikkat et, almayayım içeri ha. Size kolay gelsin o zaman, ben yavaştan kaçayım. Ne kaçmak mı? Yani lafın gelişi amirim. Sana o lafın gelişini getireceğim ha.
Ne oldu? Kayıtta mısın? Ne olmuş? Ne olmuş?
Birader ne öttürüyorsun? İki dakika şurada bir olayı sorguluyoruz ya. Allah Allah. Ne olmuş yani? Allah ezme bir dakika. Lan eziyor da ha. Ne olmuş yani şurada şu kadar konvoy olduysa? Yani alt tarafı şu kadar konvoy biriktiyse burada ne olmuş yani İstanbul trafiği? Sıkıntı mı yani? Amma büyüttünüz ya. Alt tarafı şurada durup olayı sorguluyoruz. Sol şeritten geçin. Ne mal insanlar var ya. Sol şerit boş, burada sağ şeritte tıkamışlar yolu, bekliyorlar. Bir de suçlusu ben oldum, iyi mi? Allah yazık kafalarına ya, bu ne ya? Evet arkadaşlar, böyle terörlere siz de maruz kalıyor musunuz? Mesela abla terörü, kardeş terörü, abi terörü. Bu tarz terörlere siz de maruz kalıyorsanız yorumlarda ne tür terörlere maruz kaldığınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle değişik komik terörlere maruz kalanlar varsa arkadaşlar yorumlarda onlar da anlatabilirler kendi hikayelerini. Bağırıyorum burada, bağıra bağıra video çekiyorum. Lak odaya dalıyor, yanlışlıkla oldu deyip gidiyor mesela işte. Ama yapacak bir şey yok. Bak aradan nasıl geçiyorum, bak aradan. Bu arada Bay Yeşilbağ bir ara oyun kanalı açtı arkadaşlar. Onu da takip etmediyseniz Ahmet Yeşilbağ kanalına takip edebilirsiniz. Etmeyin ya da Peugeot istemiyor arkadaşlar. Etmeyin, vazgeçtim. Peugeot onu da istemiyor. Bu Peugeot bugün zaten buraya muhalefet olmaya gelmiş abi araba. Araba buraya muhaliflik yapmaya gelmiş. Şuraya bakar mısın ya? İt oğlu it ya. İşi gücü bizim söylediğimiz her şeye karşı çıkmak, tersine gitmek. Adam bir video attı oyun kanalına. Bir daha da atmadı. Herhalde tövbeler olsun dedi ya. Bak bak şimdi burada makaslara girer miyiz abi Peugeot yüz altı ile? Otoban faresi dediğim böyle gitmeli. Buradan da makas gerekli yerlere iletilir arkadaşlar. Selam olsun tüm makas olmasın abi. Peugeot bugün buna da karşı. Selam da olmasın. Vermiyorum selam. Peugeot bugün bunu da istemiyor çünkü. Bugün Peugeot'un köpeği olduk resmen ya. İnşaat var. İzleyelim mi Peugeot? İster misin? Düz gitmek ister misin burada inşaata doğru? Senin de temellerini atalım orada yani. Dikelim seni oraya da. Bugüne kadar oynadığım en inatçı araba ya. Dünyanın en inatçı arabasısın sen şu anda ya. Seni sahibine verelim de kurtulalım. O uğraşsın seninle, yeter daha. Neler çektirdi bizi şurada iki saatlik yolculukta burnumuzdan getirdi ya. Allah belanı vermesin. Düz yolda gidemiyor bir de ya. Düz yolda gidemiyor ya. Bağırma lan bana. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Yürü git. O manyak mıdır nedir ya? Hala bağırıyor bak. Cık, hay arkadaş ya, ne psikopat bir araba. Artık geldik, neyse ki geldik bak, dua et bak. Arkadaşımın arabasısın, dua et. Benim arabam olsaydı seni burada bir dakika tutmaz uçurumdan aşağı atardım ha. Direksiyona da mama yazmışlar arkadaşlar, mama. Direksiyonda mama yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Alın, mama yazıyor. Momo değildir o, kesin mamadır. Çünkü araba çok ağlıyor arkadaşlar. Bu mama istiyor her dakika. Getirdim arabanı da, gel al şunu buradan, yeter be. Neler çektirdi bana yol boyunca. Girdiğimiz belli olsun. Selamünaleyküm. İnsan bir bakar ya, bir selam verir ya. Oğlum bağırta bağırta geçiyoruz. Neyse bir daha geçelim, belki duymamıştır. Bağırt bağırt bağırt. Selamünaleyküm. Lan biz geçerken adam sadece saate bakıyor, fark ettiniz mi? Bak bıraktı saati şimdi. Oğlum bilerek mi yapıyorsun lan? Şş, sen bizi adam yerine koymuyor mu? Selamünaleyküm. Lan biz geçerken sadece saate bakıyor. Oğlum iner döverim lan seni, bir dakika. Kimsin lan sen? Bilal sen hayırdır ya. Bak bak biz gelince mi yapıyorsun oğlum bunu?
Kafa sallıyor bir de, <laughs> döverim lan seni.
Ne oldu birader? İlgilenmek zorunda mıyım ya? Saatlerdir zaten çalışıyorum, yoruldum burada.
Hala saat. Saat yok kolunda. Neye bakıyorsun?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Allah'ım yarabbim, bana Ferdi'yi çağır, arabasını getirdim.
Ferdi şu anda yola çıktı, beş dakikaya gelir.
Hay o Ferdi'nin de yolunu da. Lan buradan bir hafriyat alıp kaçırsak mı, ne yapsak ya? Evet arkadaşlar, arabayı da çok güzel park etmişim buraya, tamponu vurmak üzereyken. Videomuzun burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Bu abi zaten bizi takmıyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklılarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.